İyi günler çocuklar. Dersimiz hayat bilgisi, konumuz acil bir durum var. Ee, ailenizle ormanla pikniğe gitti, ormana pikniğe gittiğinizi düşünün. Eve dönerken yaktığınız ateşi tamamen söndürmezseniz ormanda hangi tehlikeler yaşanabilir? Bunun cevabını herkes veriyordur herhalde çocuklar. Eğer ateşimizi söndürmeden gelirsek ormanda orman yangınına sebep olabiliriz. Bu yüzden gittiğimiz yerlerde, evimizde, çevremizde e, bu gibi şeylere dikkat etmeliyiz çocuklar. Dersimize geçelim. Günlük hayatımızda birçok acil durumla karşılaşabiliriz. Bunların çoğu dikkatsizlik ve ihmal sonucunda meydana gelir. Bu karşılaşabileceğimiz acil durumlardan bir tanesi de yangındır. Yangınlar çocuklar hem malımıza hem de canımıza zarar verebilir. Evde yalnızken herhangi bir sebepten dolayı yangın çıkarsa yapmamız gerekenler şunlardır çocuklar. Hemen telaşa kapılmadan büyüklerimize haber vermeliyiz. Büyüklerimizden birine haber verdik. Hemen yüz on numaralı telefonu arayarak adresimizi bildirmeliyiz. yüz on biliyorsunuz itfaiyenin numarası. Yangının yayılmasını önlemek için çocuklar üzerimize düşen bazı görevler var. Yangının çıktığı odanın kapı ve pencerelerini kapatmalıyız ki eğer tabii girebilecek durumdaysak o odaya, yangınlar çok çabuk büyür çocuklar. Eğer küçük bir haldeyken, daha kıvılcım halindeyken yakaladıysak hemen o odanın camlarını, pencerelerini kapatabiliriz, kapatmalıyız ki oksijen girmesin ve yangın daha da hızlı çoğalmasın diye. Yangın sırasında oluşan zehirli duman çocuklar e, yukarıya doğru çıkar. Bu yüzden e, evin içinde emekleyerek yangından uzaklaşmalıyız ya da pencere kapı kapatmak için yine emekleyerek karşıya geçebiliriz. Bakın resimde bir yangın görüyoruz. Çocuk e, bu odanın kapısını kapatmadan önce camı açıksa camı kapatmak için emekleyerek hemen cama doğru gitmeli ve geri çıkmalıdır kapıyı kapatarak çocuklar. Hemen yüz on numaralı telefonu arıyor bakın. E, itfaiye arıyor veya ailesine haber veriyor. Yangında çıkan duman da çocuklar insanın zehirlenmesine ve ölümlere bile sebep olabilir. Bu yüzden duman olan ortamda kalmamalıyız. Hemen biz de dışarı çıkmalıyız. Ailemizden biri yoksa komşularımıza, en yakın kişilere, büyüklere haber vermeliyiz. Eğer apartmanımızda yangın merdiveni varsa onu kullanarak binayı terk etmeliyiz. Ve kesinlikle asansörü kullanmamalıyız çocuklar. Tabii eğer yangın büyüdüyse, diğer binalara da sıçradıysa. Evden dışarı çıkamıyorsak çocuklar, kapı kilitli olduğunu düşünelim, kapıyı açamadığımızı düşünelim. Dumandan zehirlenmemek için hemen e, en uzak odaya gidebiliriz ve yangın olan odanın kapısının altını ıslak havluyla kapatabiliriz. Yine hava girmesin diye böyle bir şey yapabiliriz. İtfaiyenin bizi göreceği şekilde camın önünde çocuklar itfaiyenin gelmesini beklemeliyiz.
Karşılaşabileceğimiz acil durumlardan bir tanesi de okulda düşüp bir yerimizi burkabiliriz çocuklar. Bu durumda e, hareket etmemeliyiz. Bir arkadaşımızdan nöbetçi öğretmen çağırmasını isteyebiliriz. Burkulan yerin üzerine beze sarılı buz koyalım ki şişmesin. E, <clears throat> Gerekirse nöbetçi öğretmen zaten ailenize haber verir çocuklar. Bunun için anne babamızın telefon numaralarını bilmemiz gerekiyor. Acil durumlarda ulaşabileceğimiz bazı kişilerin, gerekli kişilerin numaralarını ezberden bilirsek çocuklar, ailemize ulaşmak daha kolay olabilir. Bir diğer acil durum, bir yerimiz kesilebilir veya kanayabilir. Bu durumda yine panik yapmamalıyız. Kesilen yeri temizlemeliyiz ve kanamayı durdurmak için temiz bir bez veya gazlı bezle yaranın üzerine bastırabiliriz. Yara eğer büyükse yine çocuklar nöbetçi öğretmeni arkadaşlarımızdan rica ederek nöbetçi öğretmeni çağırabiliriz. O gereken şeyleri zaten müdahaleyi size yapar. Diğer bir acil durum, bir yerimiz yandığında, örneğin bakın burada resimde ne olmuş çocuklar? Çaydanlıktan bir sıvı dökülmüş. Buharıyla veya çaydanlıktan dökülen sıvıyla eli yanan bir çocuk görüyoruz. Böyle bir durumda yara üzerine diş macunu ya da farklı şeyler sürenler var. Böyle şeyler yapmamalıyız çocuklar. Ilık su tutmalıyız elimizin üzerine. Bu biraz hem acımızı dindirir hem de yanığın daha büyük hasar vermesini engeller. Sonra hemen ailemize haber vermeliyiz çocuklar. Ve böyle acil durumlarda yapabileceğimiz en önemli şey ailemizdeki insanların telefon numaralarını ezbere bilmek ve acil durumlarda arayabileceğimiz numaraları ezbere bilmek çocuklar. İtfaiye yüz on, ambulans yüz on iki, polis yüz elli beş, jandarma yüz elli altı. Zaten bu numaraları siz biliyorsunuz.